Çocuklar, duyuyorsunuz beni değil mi? Tamam, geliyorum, bekleyin, tamam. Gelmek üzereyim, sakin olun. Az kaldı.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerine Türkoğlu ilçesi İstasyon Mahallesi'nde yakalanan Güneş ailesinin evi yıkıldı. Yaklaşık on üç saat enkaz altında kalan ailenin yardımına yetkililerin yanı sıra Enes öğretmen de yetişti. Genç öğretmen enkazda açtığı delik ve tünel sayesinde dört kişilik Güneş ailesini sağ salim kurtardı.
Ee, şu anda Türkoğlu ilçesinde e, Miray ve Lütfü kardeşlerin yanındayız. E, depremde gün ışıdığında yaptığım saha çalışmalarında e, tespit ettiğim enkazlardan birisiydi burası. İçinde insan olan, içinden ses gelen. E, tüm çabalarıma rağmen e, hiçbir yerden ulaşamadım kendilerine. Çünkü e, alt kattalardı, tamamen çökmüştü. E, bir metre kadar kalmıştı e, evleri. E, sonrasında çevredeki insanlardan e, balyoz e, gibi e, ekipmanları e, bulup getirmelerini istedim. Çünkü onlara tek ulaşabileceğimiz yer e, zemine bir delik açarak e, ulaşabilecek e, noktadaydı. E, sonrasında ben e, diğer bir enkaza gittim. Oradaki çalışmalarımı tamamladıktan sonra döndüğümde e, o ekipmanlar getirilmişti ve e, burada e, jandarma vardı, beş altı kişi. Onlar küçük bir delik açıp anne babayı e, çıkarmak üzerelerdi. Ve sonrasında ben onlara ilk başta çocukları çıkaralım dedim. E, çünkü anne baba e, nefes alabiliyordu, hava alabilecek kadar bir yirmi santim çapında bir delik vardı. Sonrasında onları bıraktık. E, benim işte yaptığım e, tespitlerle bir noktadan e, delik ve sonrasında tünel açarak çocuklara ulaştık. Böylelikle önce çocukları, sonra da annesi ve babasını Allah'ın yardımıyla sağ salim çıkarabilmiş olduk.